Ne söylüyorsun sen?
Böyle.
Ne söylüyordun demin, şarkı mı söylüyordun? Ha? Kırmızı balığı mı söylüyordun yoksa? Ne? Evet. Evet çocuklar, biz bugün ne yapacağız? İlke'nin balıklarını yüzdüreceğiz, balıklarını.
Anne, ben söyler misin?
Efendim? Tabii ki veririm anneciğim. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Şimdi balıklarını sana veriyorum. Al bakalım. Balık bir. <laughs> Al bakalım. Al bakalım. Ay düştü. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al yunuslarını da. Allah.
Nereden su tutuyor?
Oradan su sıçratıyor. Bunları da al. Bu balığını da al. Bu balığını da al. Bunları da yüzdürelim mi? Su aygırı. Su aygırı. Al bakalım timsahla su aygırını da. Evet, hadi yüzdür bakalım anneciğim. Şimdi balıklarımızı yüzdürelim. Allah, yere mi düştü? Sen ne yapıyorsun? Ha? Gemiyi mi yüzdürüyorsun? Hadi, hadi balığını gemiye bindir balığını. Balığını gemiye bindir, bir tane balığını. Pembe balığını gemiye bindir. İlke Uras. Anneciğim, hadi pembe balığımızı gemiye bindirelim. Bindirelim mi? Neden?
Anne.
Efendim annem?
Ama benim
Kuyruğunu mu koparacaksın? Neden?
Benim de kurtaracağım.
Ama hadi balıkları yüzdürelim beraber.
Anne, bu gemi bunu yakalıyor.
Evet anneciğim, yakalıyor, yakalıyor, yakalıyor. Of of of. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu balık geldi. Ah, bunun üstü çıkmış, gördün mü? Gördün mü? Hay Allah. Pembe balığımızı aldım. Gemiye koydum şimdi bunu. Heh, gemide geçsin birazcık o, ne dersin?
Hadi
Düştü mü? Olsun, bir şey olmaz. Şimdi onun üstünü aç aşkım. Dur. Ben sana göstereyim mi? Bak şimdi burayı açıyoruz. Tamam, bak burayı açtık. Şurayı. Burayı açtık. Buradan su dolduruyoruz. Doldurduk, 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 doldurduk. Şimdi kapattık. Şimdi altından sık bakalım. Sık altından.
Gördün mü? Gördün mü aşkım? Altından sıkman gerekiyor.
Nereden?
Altındaki beyaz yerden bak şuradan. Ver bir dakika. Heh, buradan. Buradan sıkman gerekiyor. Ama dolduğundan emin olman lazım. Ya.
Kırmızı.
Sen şarkı mı söylüyorsun? Kırmızı balığı mı söylüyorsun? Kırmızı balık gölde.
Anne.
Efendim.
Anne içinde ne var bunun?
Su, su doldu içine. Geminin içine su doldu. Gemini mi yüzdürüyorsun sen acaba? Hı?
İçinden ne akıyor?
Ne akıyor? Su akıyor. Aa, aa. Üstüne üstüne sıçratmadan oyna. <laughs>
Ne ıslattım.
Aa, aferin İlke Uras balıklarını yıkıyor. Yıkıyor musun anneciğim, yüzdürüyor musun?
Anne içinden bundan ne istiyor?
Onun da içinden su çıkıyor. İlke bir şey diyeceğim. Sen ne oldun bugün? Tweet mi oldun? Ha? Bir kalk bakalım seni bir.
Hayır, Hulk oldum.
Hulk mu oldun? Ama tweet'i kıyafetin var. Bir kalk bakalım ayağa, seni bir göreyim ben. Bir kalkar mısın?
Nereden istiyor?
İçinden akıyor.
Bundan.
Evet, bir kalkar mısın ayağa rica etsem? Ah ah ah. Tamam, dışarı atmıyoruz ama dışarı atmadan güzel güzel oynuyoruz.
Ağzında ne var?
Ne var? Ne yiyor balık?
Bu benim gitti ya.
Nereye gitti ya? Al bakalım gemini, kalk.
Benim bir şey var. Bu. Sıcak sıcak oluyor.
Sen nelerini de attın içine onun içine?
Biraz oluyor.
Dinozorları da mı attın? <laughs> Bir şey diyeceğim. Balinan yerde ama balinanı da al bence.
Burada.
Yerde. Hadi al onu da.
Tamam.
Hadi.
Sana yani.
Hayır anneciğim, sen al. Aa, aa, üstüne dökülür öyle. Balinanı al. Balinanı al. Kalkıp alman lazım.
Karşı
Al bakalım. Bir ayağa kalkar mısın?
Hayır aldım.
Peki. İlk orası ayağa kaldıramadım. Hadi at balinanı da. Hı. Allah Allah.
Bu ne?
Ne o? Adı ne onun?
Çilek.
T-Rex mi onun adı? <laughs> O, sen söyle bakalım.
Bu? Timsah.
Timsah. Evet. Başka ne var?
Bu?
Onun adı ne?
Dinozor.
Dinozor. Evet. Başka?
Dinozor. Dinozor.
Allah Allah, her yer ıslandı. Her yer, her yer.
Topla.
Hop.
Topa da ıslat.
Ah tamam tamam tamam. Ne yapıyorsun şimdi? Dağıttığın suları mı topluyorsun? Hı? Bir şey diyeceğim. Dinozorlar suları içer mi? Hı?
Tap tap.
Allah. Hadi arkadaşları bay bay yap. Hadi bay bay yap.
Hayır bir yerde.
Tamam, bay bay yap. Biz biraz daha oynayacağız.
Bye bye.
Görüşürüz.